Ante Rebic resmen Beşiktaş'ta artık.
Tabii.
29 yaşındaki Hırvat futbolcuyla 2 yıllık sözleşme imzalandı. Kariyerinde Fiorentina, Leipzig, Eintracht Frankfurt ve Milan gibi takımlar bulunan Ante Rebic tüm kulvarlarda oynadığı 313 maçta tam 73 gole imza attı. Şimdi kariyerine baktığınız zaman zaten çok kaliteli bir oyuncu. Son dönem biraz forma şansı bulamadı.
Sakatlık vesaire işlerinden dolayı, evet.
Sakatlıktan dolayı ama şu anda bir sakatlığı yok. Dolayısıyla da yeniden meşaleyi alevlendirebilir gür bir şekilde Beşiktaş'ta.
Şimdi ortaya koyacağı performans tabii ki Beşiktaş'ta sağlayacağı uyumla, Şenol Hoca'yla sağlayacağı uyumla elbette ki doğru orantılı. Ama iyi bir transfer olduğunu altını özellikle çizmemiz lazım. Tabii ki bu transferin gerçekleşmesinin ne kadar güç olduğunu da ben dahil pek çok kişi de dile getirdi. Hatta kiralanırsa belki bu şekilde altından kalkılabilir diye açıklanan rakamları bilemeyiz. Sonuçta muhasebecilik yapmıyoruz elbette ki. Ama getirilmesi, takıma kazandırılması transfer başarısıdır. Net başarıdır tabii ki.
Ve Ante Rebic resmi imzanın ardından ilk röportajını siyah beyazlı takımın medya kanalına verdi. Hırvat futbolcu şampiyonluk yaşamak istediğini özellikle vurguladı.
Hayırlı uğurlu olsun, öyle diyelim. Biz futbol seyretmek istiyoruz. Türkiye'de de futbolun güzel oynandığına her zaman tanıklık etmek istiyoruz. Katkıda bulunursa bizim de gözümüzün pasını açar. Öyle diyelim.
Ve Beşiktaş deneyimli kalecisi Mert Günok'un sözleşmesini de yeniledi. Siyah beyazlılar iç transferde ilk imzayı Mert Günok'a attırmış oldu böylece. Milli kalecinin sözleşmesi 2025 yılına kadar uzatıldı. Beşiktaş'a 2021-2022 sezonunda gelen tecrübeli file bekçisi tüm kulvarlarda bugüne kadar 30 resmi maça çıktı.
İyi kaleci, güzel kaleci, tecrübeli kaleci ve takımına katkı veren bir kaleci, futbolcu. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok kritik kurtarışlara imza attı geçen sezon.
Çok kritik tabii. Yani Uğurcan'ın elinden milli formayı aldı. Ölçü budur.
Son dönemde, transferde atağa kalkan siyah beyazlılar, Ante Rebic sonrası Milan'la tekrar masaya otururken, Messias'ın transferi için yaptığı teklifin detayları ortaya çıktı. İtalyan basınında yer alan habere göre, Beşiktaş'ın İtalyan ekibine 1,5 milyon euro teklif ettiği yazıldı. Haberde oyuncu için, daha önce 3 milyon euro talep eden İtalyan devinin, bu rakama sıcak bakmadığının altı çizilirken, Türkler mümkün olduğunca makul bir rakama transferi bitirmek istiyor, ancak Milan da, bu fiyata razı değil. Kartal'ın yeni bir teklif yapması bekleniyor, ifadelerine yer verildi. Milan'a geçen sezon başında 5,5 milyon euroya transfer olan Yıldız Messias'ın sözleşmesi 2024'te bitiyor. Forvet'te de oynayabilen Messias, kariyerinde 233 resmi maçta forma giyerken, 52 gol ve 21 asist yaptı. Rebic'in transferini açıklayan Beşiktaş, takıma takviye konusunda gaza basarken, çalışmalar tüm hızıyla sürüyor. Listede, pek çok isim yer alırken, Kartal için, iddiaların ardı arkası kesilmiyor. Son olarak İngiltere basınında yer alan habere göre, siyah beyazlıların, Southampton forması giyen, Joe Aribo'ya talip olduğu yazıldı.
Kartal'ın, Premier Lig'den düşen İngiliz ekibinden ayrılmak isteyen 27 yaşında oyuncu için pazarlıklara başladığı belirtildi. Aynı zamanda Nijeryalı futbolcuyla da görüşüldüğünün altı çizildi. Kulübüyle sözleşmesi 2026'da bitecek Aribo için ne kadarlık ücret teklif edildiği belirtilmezken, transferin kiralık olarak da gerçekleşebileceği ileri sürüldü. 1.83 boyundaki 10 numaraya, eski takımı Glasgow Rangers'ın da talip olduğu aktarıldı. Futbolcunun piyasa değeri 11 milyon euro civarında. Nijeryalı yıldız, merkez orta saha ve kanatta da görev yapabiliyor. Geçen sezon İskoç ekibi Glasgow Rangers'tan Southampton'a 7.1 milyon euroya transfer olan Aribo, İngiliz ekibinde kariyerinin zirvesine ulaştı. Bir dönem piyasa değeri 15 milyon euroya kadar yükselen sol ayaklı futbolcu, Nijerya milli takımında da görev yapıyor. Savunmayı Daniel Amartey ile güçlendiren siyah beyazlılar, bu bölgeye bir takviye daha yapma hedefinde. Listedeki isimlerden Vitor Tormena ile ilgili sıcak bir gelişme yaşandı. Portekiz basınında yer alan habere göre, 27 yaşındaki futbolcu takımdan ayrılmak üzere. Sözleşmesinde son seneye girecek olan oyuncu için, Beşiktaş'ın temaslarını yoğunlaştırması bekleniyor. Transferde ezeli rakiplerinden geri kalması nedeniyle, siyah beyazlı camia ve taraftardan büyük tepki alan Beşiktaş yönetimi, atağa kalkarak Emrecan Bulut, Jean Onana ve Daniel Amartey transferlerinin ardından, bugün de, Milan'dan Ante Rebic'i kadrosuna katarken, şimdi de, bir kanat transferi daha yapmak istiyor. Kara Kartal'ın hedefindeki isim, Meishes Vargas. Gelen bilgilere göre siyah beyazlılar, kariyerini Çin'in Shanghai Port takımında sürdüren Vargas için, bu hafta içinde temaslarını yoğunlaştıracak. Önceki sezon Adana Demirspor'da forma giyen Arjantinli oyuncunun da, siyah beyazlı formayı giymeye sıcak baktığı öğrenildi. Beşiktaş yönetiminin, 26 yaşındaki oyuncuya yıllık 1 milyon 300 bin euro civarında maaş teklif edeceği belirtildi. Tangocu Meixes Vargas, 2021-22 sezonunda Adana Demirspor'da kiralık olarak forma giyerken, sahaya çıktığı 38 maçta, 5 kez fileleri havalandırdı. Ayrıca yıldız oyuncu, yaptığı 13 asistle de, o sezon Süper Lig'de asist kralı olmayı başardı. Transferde eksik gördüğü bölgelere takviye yapan Kartal, iç transferde de, önemli bir hamleye imza attı. 34 yaşındaki deneyimli kalecisi Mert Günok'un sözleşmesini uzattı. Başarılı file bekçisi, 2024'te bitecek sözleşmesini, 2026'ya uzatan sözleşmeyi imzaladı. Siyah beyazlıların, bu imzayı da, en yakın zamanda resmen açıklaması bekleniyor. Takımın başına, teknik direktör Şenol Güneş'in gelmesiyle, moral depolayan Mert, geçen sezon kaleyi, genç eldiven Ersin Destanoğlu'ndan aldıktan sonra, 24 maçta forma giymiş ve karşılaşmalarda, kalesinde 23 gol görürken, 7 maçta ise kalesini gole kapatmıştı. Tecrübeli kaleci Mert Günok, özellikle deneyimli teknik direktör Şenol Güneş'in göreve gelmesinin ardından, takımın vazgeçilmez isimlerinden biri oldu. Siyah beyazlılarda sergilediği başarılı performansla, yeniden A milli takımımızın da, kalesini devraldı.
Tecrübeli kaleciyle yapılan görüşme neticesinde taraflar 2 yıllığına yeniden anlaştı. Beşiktaş'ın geçen sezon kiralık olarak oynattığı ve yeniden kadroya katmak istediği Tayfur Bingöl, dert yandı. Beşiktaş'a transferine Alanyaspor'un engel olduğunu söyleyen Tayfur Bingöl, şu ifadeleri kullandı. Alanyaspor beni hapsediyor. Menajerlerim, Alanya'ya ayrılmak istediğimi iletti. Ama bu süreci zorlaştırıyorlar. Beşiktaş 1 milyon euro teklif yaptı. Bazı yöneticiler var, beni vermek istemiyorlar. Daha fazla kazanmak istiyorlar, dedi. Transferde atağa kalkan siyah beyazlılar, Emrecan Bulut, Jean Onana ve Daniel Amartey'in ardından, Milan'ın Hırvat yıldızı Ante Rebic, sağlık kontrollerinden geçecek, tecrübeli oyuncuyla ilgili imza töreninin bugün gerçekleşmesi bekleniyor. Beşiktaş'ta, şimdi de gözler, orta saha transferi için Roberto Pereira'ya çevrildi. Udinese ile sözleşmesi sona eren 32 yaşındaki yıldızın, ikna edilmesi için yeni bir yola başvuruldu. Yönetim, eşini İtalya dışına ikna etmesi için Pereira'yı İstanbul'a davet etti. Oyuncunun ailesi ve özellikle eşi, Türkiye'de oynamasına sıcak bakmıyor. Bu sorunu ortadan kaldırmak isteyen Kara Kartal, Pereira ve eşine İstanbul'u tanıtmak istiyor. Tecrübeli futbolcunun menajeri de bugün İstanbul'da olacak. Siyah beyazlı yönetimle yapılacak olan yüz yüze görüşmeyle birlikte transferin mali şartları da belirlenecek. Beşiktaş'ın yıllık 2,4 milyon euro garanti ücretten 2+1 yıllık sözleşme önerisi bulunuyor. Kartal, oyuncuyu ve ailesini ikna ederek bu hafta içerisinde transfere nokta koymak isterken, Pereira'ya şimdiye kadar Torino dışında resmi teklif yapan bir takım olmaması da yönetimin elini güçlendiriyor.